Kerbela üzeri kara bulutlar, içinde zalimler pusu kurdular. Yüreğe işledi derin korkular. Can Hüseyin'imi aldı Kerbela. Resulullah'ın gülü susuz koyuldu, kurudu dudağı, beden yoruldu. Mübarek başına mızrak vuruldu. Can Hüseyin'imi aldı Kerbela. Parçalandı, canı düştü yerlere. Zeynep'in ağıdı döndü sellere. Sabret Hüseyin'im, hesap mahşere. Can Hüseyin'imi aldı Kerbela. Resulullah'ın gülü susuz koyuldu, kurudu dudağı, beden yoruldu. Mübarek başına mızrak vuruldu. Can Hüseyin'imi aldı Kerbela. Asırlar geçse taze acısı, yine Kerbela'da kanar yarası. Gönülleri sarmış ince sızısı, Can Hüseyin'imi aldı Kerbela. Resulullah'ın gülü susuz koyuldu, kurudu dudağı, beden yoruldu. Mübarek başına mızrak vuruldu. Can Hüseyin'imi aldı Kerbela. Can Hüseyin'imi aldı Kerbela.